Evet arkadaşlar, saat üç yedi geçiyor. Ee, bugünkü planımız sabah namazını Ayasofya'da eda edip e, kahvaltı yapacağız. Bugün bizlerlesiniz. Sütun, göster bakalım outfitini.
Niye?
Göster bakalım outfitini. Evet, yolculuk başladı. Şimdi Sertaç'ı mı almaya gidiyoruz?
Evet.
Sonra arayayım mı?
Evet.
Arkadaşlar e, yolculuğa çıktık. Şu an e, Kartepe'ye girmiş bulunmaktayız. E, ilk durağımız Ayasofya. Sabah namazını eda edeceğiz fakat bu şarkı e, bilemedim. Ben biraz uyuyacağım. Arkadaşlar e, ben uyuyordum.
O ne lan? O ne lan?
Tripod. Ben uyuyordum.
Ana!
E, arkadaşlar hiç video çekmemiş. İstanbul'a girdik biz.
Hayatımda ilk defa görüyorum. Allah
E, saat e, beşi on bir geçiyor.
Allah is watching you.
E, yes. I know.
Of course.
E, yaklaşık bir yarım saat sonra Ayasofya'da olacağız. E, Ayasofya'da görüşmek üzere.
Bir gün gelecek dönence. Biliyorum.
Evet arkadaşlar, e, şu an Ayasofya'nın önündeyiz. E, Yusuf tutsana.
Sultanahmet Ayasofya.
E, yok. Sultanahmet'in önündeyiz. E, yolculuğumuz biraz e, çalkantılı geçti.
Beyler kişi başı dört yüz lira.
Ufak tartışmalar yaşandı.
Kişi başı dört yüz lira.
E,
Oğlum çok soğuk lan.
Selamun aleyküm. Abi bir liram var mı?
yok kardeşim.
Bir liran yoksa çakman mı?
Hep sigara içip ısınıyorsunuz da biz nasıl ısınacağız abi?
E,
Sigara içip kim ısındı ki sen ısınacaksın?
şu gördüğünüz cami e, Sultanahmet Camisi. E, bir zamanlar e, Sultanahmet tarafından Sultanahmet'e ithafen yapılmış bir camidir.
Abi Ayasofya neresi burası Sultanahmet'i? Allah Allah. Ne diyorsun lan?
E, çok muazzam bir görseli, çok muazzam bir inşası yapısı var.
Ama bu İsmail amcaya özenmiş.
<laughs> Evet Esat. Uf, çok güzel gözüküyorsun, dur.
Evet abi. Oradan çek. Buradan çek.
Sabah namazına tayfaya bak ya.
Abi. Beyler geç olmadı. <laughs> Beyler. Sen ne yapıyorsun?
Dur. Abi nasıl bir poz lazım?
Neresi orası? Neresi orası?
Abi şurası yere batan sarnıcı. Şuradan soldan giriyorum.
Hı.
Şurası da şey işte Sultanahmet.
<laughs> Ayasofya.
Ayasofya.
Gözükmüyor. Abi.
Eray'ım yürürken beni bir pozla.
İstanbul bu kadar ıssız bilmiyorum ya.
Hey gidi İstanbul. Oy. Serdar gel. Eray'ım gel gel şu direğin altında dur.
Sen mi büyüksün ben mi?
Sana bir İstanbul fotoğrafı.
Bence İstanbul ya.
Valla.
Ben gördüm mü? Ben görmemişim.
Polislere şey diyor.
Ben de görmedim.
Bunu benim tatmak yani en büyük zevkim değil mi? Ben görmemişim.
Polislere şey diyor.
Değil.
Hakkım da değil mi?
Değil.
Tatmak en büyük zevkim değil mi?
İkisi de değil. Hadi ben de çekin.
Doğru.
Abi çekin Allah için ben de çekin ya.
Tamam geç, ben seni çekeyim geç.
Video da çekin.
Abi ben şöyle yatayım. Tamam sen çek, sen çekilin yeterince. Ama montu çıkar bence. Soğuk Of.
Ben üşüdüm lan.
Ne soğuk? İman sevgisi ısıtır bizleri.
Soğuk mu? Yok.
Abi şu tarafta dur, orada
Kestane mi o?
Kesin.
Bırak çıksın bırak.
Evet arkadaşlar, ee, sabah, sabah namazını Ayasofya'da eda ettik.
Abi donduk ya.
Şu ekip komple
Çok
Donduk
sabah namazı
soğuk.
donduk.
ihya etti Ayasofya'da.
Çok soğuktu ya.
Buz gibiydi ve biz erken girmişiz, orada soğukta bekledik biraz.
Abi bir buçuk iki saat oradaydık değil mi? Ama hızlı geçti.
İki saat evet. Sonlara doğru <laughs> sonlara doğru uyuduk biraz. Ee, bakalım şimdiki durağımız galiba Sultan Sultanahmet'e gideceğiz.
Tepki alana kadar yapacak. Nereye gidiyoruz biz? Buradan geldik.
Ee, bir çay içtikten sonra Sultanahmet'e gideceğiz.
Ya burası soğuk olur ya.
Çay içmiyor muyuz?
Abi burası soğuk olur ya.
Beyler beyler. Orada ne var orada? Ne var orada? Simit.
Hakan Fidan görüyorum.
Simit de kanka.
Aa, Hakan Fidan'ın yanına gidelim.
Çay yok, oturacak yer yok. Sıcak değil.
Alıp arabada yiyelim.
Abi şurada illa bir yer vardır ya koca
Abi vardır illaki de. Şurada ne var?
İlla.
He?
Bu taraf.
Hacı şeye gidelim. Hacı Ahmet'e, Sultanahmet'e.
Hacı Ahmet derken şey mi? Dönerci Hacı Ahmet mi? <laughs> Hacı Ahmet.
Abi gidelim oraya.
Şunun esprisini vallahi gülelim artık,
Ya siktir git oğlum,
Ne
yapmasın ya.
makarasını yapıyor.
ne yaptı?
Kapı açık hala diyor ya.
Abi bunlar da hiç mizah seviyesi yok.
Yok
Ne yapacağız ya?
Kapı açık hala.
Kabak tadı vermeye başladık yani.
Hiç mi mizah seviyesi yok ya?
Kavak tadı verdi Y M K.
Ee, Y M K nasıl görüntülü aradı namazdayken ama.
Beyler bir şey soracağım.
Ne diyor?
Burada sabah namazı kılan var mı acaba?
Ne?
Var abi,
Ne diyor?
Ben ona sırf o
burada da kılıyorlardı.
Herkes Ayasofya'ya gel.
duysun diye kapıları yine açık bırakmışlar dedim. Amına koyayım diyor ki arkadaşlar diyor şunun esprisine gülün. Ben sana yok
Abi şurası ne ya?
Yok ben sana şey diyorum.
amına.
Y M K ne diyor?
Tersane mi?
Hayır, ha onu mu diyorum? Ben dedim bunu mu anlatıyor?
He, yok yok Y M K.
Y M K ne dedi biliyor musun? Neredesin dedi. Dedim camiye geldim Ayasofya'ya.
Oh, abi nasıldı namaz? Kıldın abi.
Abi namaz çok güzeldi.
Falan arıyorum ceketimi.
Allah şükürler olsun. Oğlum hoca ilk rekatta ne okudu ya? <laughs> Yarım saat böyleydi kanka.
Kanka üç üç sayfa falan okudum.
Ben abi şöyle duruyorum ya hiç fark. Ulan Allah Allah gitmiyoruz ama.
<laughs> Namaz ne diyor ki?
Uy, uyudum mu ben? Ne yaptım?
Bir on on beş dakika oldu.
Ne oldu?
Benim büyük ihtimal namaz kabul olmadı, gitti herhalde.
Niye uyudun mu?
Niye lan?
No.
Var giriş ya.
Cami girişi kocaman cami girişi.
Gel oğlum sen Çince okuyamıyor mu kardeşim? Cami girişi yazıyor.
Çince yok.
Kanka ben Türkçe
Zor.
<laughs> Bak Sertaç Çince'yi nasıl okudu
okuyamıyorum.
Şey diyeceğim.
ama?
Oğlum orada Rusça var, Arapça var, İngilizce var.
Sen Rusça da olabilir.
Yılı tam hatırlamıyorum. bin dört yüzler herhalde, tam hatırlamıyorum. Kanuni Sultan Süleyman ne bin dört yüz lan? Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan'ı gözetlemeye geliyor. Bir, bir geliyor bakıyor Mimar Sinan caminin avlusunda nargile içiyor. Geliyor buna bağırıyor çağırıyor, senin kelleni keseceğim. Mimar Sinan da padişahım padişahım diyor.
Efendim Fatih.
Fatih'ten içiyorum.
Ne Fatih?
Ee, ben burada nargile içiyorum ama ben burada keyfimden nargile içmiyorum diyor.
Kanka o geliyor.
Ben bunun akustiğine bakıyordum diyor. Bahane uyduruyor. Kanuni artık Allah affetsin.
Affediyor.
Ee, evet arkadaşlar, şu an Sultanahmet'i gördük. Şu anda ee, kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Yavaş.
Artı bir de çay. Karnım çok aç çünkü. Bu kadar. Evet arkadaşlar, ee, kahvaltımızı acı tatlı bir kahvaltı yaptık. Ee, fazla beğenmedim. Soğuktu. Ee, kahvaltıyı nasıl buldunuz beyler?
Abi ne kadar yok. Bak abi on numaraydı kahvaltı.
Ne?
Yalan söylüyor.
Ne lan?
Kahvaltı
Git poğaça yedik, kahvaltı yap.
Kahvaltı mı?
poğaça yedik, evet.
Neyse rest abi.
Şimdi Topkapı'ya gidiyoruz.
Ay şu Giresun'da senin bir kız vardı ya.
Ee, aa, geldik bile.
Neydi o?
Senin bir kızın.
Sen bilirsin ha.
Topkapı'ya geldik. Ee, içeriği gezeceğiz. Ee, bazı şeyleri size aktaracağım. Şimdilik görüşürüz.
Oğlum yanındaymış ya zaten.
Evet, şu anda e, Topkapı Müzesi'nin kapısının önündeyiz. Şu gördüğünüz taşta e, padişahlar atından iniyor. E, birazdan Topkapı Sarayı'nın içini de göreceğiz. Şu anlık kapısı bu şekilde. Şu bayrağı Ulubatlı Hasan dikmiş diye bir duyum aldık.
Siz askerlik yapmadınız. Nereden bir şey yapıp öğrenirsiniz.
Oğlum padişah olsa var ya beş dakika kelle, kellesiz gezersiniz hemen hemen.
Sen çok dayak yersin ha askerde.
Burası. Burası orası.
Vay ananı avradını ya.
Serdar'ın ağaca selam verirken videosu değil.
Şu kim kanka? Sultan Süleyman mı?
Şöyle.
Babu Sade.
Padişah sekmesi.
Abi herkes atladı bunu bak. Padişah tahtı burada mı?
Oturabiliyoruz mu?
Burada taht var. Otur abi.
Bu taht değil lan, bu sonradan yapma.
Ne bu?
Salladım.
Kapıkulu askerlerin Kap...
Ayaklarım yere değmiyor.
Abi vendiklemişler.
Kapıkulu askerlerinin oturduğu yer.
Ayağım değmiyor.
Şöyle bir fotoğraf alsana.
Senin de değmez ki, anasının gözünde çünkü. En arkaya kadar git. En arkaya götünü götür, götünü.
Gel yaslan en arkaya kadar.
Götünü götür.
Bak değmiyor.
Al ben de böyle yapayım al.
Aha. Yaslan bakayım geriye.
Ben değmez.
Ayağa bak.
Hadi abi hadi, daha çok var. Bak orada.
Sızdan zıpla.
Bu kim lan?
Oğlum gerçek mi? Abi selamünaleyküm. Ne var ya? Oğlum abi bayağı gerçekçi ha. Oğlum bir anda kafayı bana çevirse kavga çıkartırım burada.
Ee, şu an Kut, e, Enderun avlusundayız.
Nasıl avlu? Avlusu.
Evet, e, şey yapacağız.
Kanka şu yerdeki beton Osmanlı mı?
Kaftanların olduğu yere falan gideceğiz şu an.
Düşünsene padişahın çocukları burada koşmuş ama.
Oraya gidiyoruz.
Tamam biz...
Evet, burası da ikinci kat. Beyler, nasıl buldunuz?
Abi burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey, hiçbir şey yok. Hadi yine.
Ee, iyiydi.
Serdar. Serdar. Küçükler bayanlar için.
Ee, içeride bir kese vardı, zincir kese.
Tam buraya takılıyor.
Altından yapılmış ince, ince süslemeler vardı. O da güzeldi.
Ona da bakacağız. Eray,
Bayağı püf. Ben mücevherlerde takıldım.
sen beğendin galiba.
Ben mücevherleri çok seviyorum.
Şu, şu güzelliği, aa bak çocukların şehzade şey.
Crop abi işte görmüyor musun?
Havalandırma.
Hürrem Sultan'ın ipek altın, gümüş telli oymalı, ne derler ona bilmiyorum. Evet, burası da bitti. Şimdi e, hazineler bölümüne geçiyoruz. Evet, Bartolomeo Kılıcı. Evet arkadaşlar, e, Topkapı Sarayı bu kadardı. Aslında çok şey vardı ama hepsini çekemedik.
Bu kadar derken üç saat, üç saat oldu. Kaç saat kaç?
Hepsini çekemedik. E, o yüzden ara ara bazı videolar çektim. Evet arkadaşlar, şu an Çırağan Sarayı ya da Yıldız Sarayı, ikisinden birine gidiyoruz.
İsmail'in düğünü için fiyat soracağız.
Fiyat soracağız. Aynı zamanda e, dördüncü saatte artık Topkapı Sarayı defterini kapattık. E, önümüzdeki durağımız Yıldız Sarayı. Aynı zamanda İstiklal'e gitmeyi düşünüyoruz vaktimiz yeterse. Şarkıdan sesim gelmiyor olabilir.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız.
Yıldız Sarayı'na geldik. Şu anda görmüş olduğunuz üzere e, bayağı restorasyon yoğunluğu var.
Aha.
Fakat biz izinlerimizi aldık.
Arifiye Kırtasiye Dünyası.
Müze kartıyla
elli dört A K D
elli dört A K D.
e, bizim e, arabayla geldik. E, gerekli izinleri aldık. E, gerek e, Milli Saraylar Başkanlığı'ndan, gerek Cumhurbaşkanlığı'ndan her türlü iznimiz var. E, Q R kodumuzu okutup geçeceğiz. Siz de bizimle geliyorsunuz. Hadi bakalım dostlar.
rahatsız etmiyorsa bir fotoğraf çekilip gideceğim sana.
Videodan kırparsın. <laughs> Yeni nesilde o ya, videodan kırparsın. Merhaba.
Yıldız Sarayı'na geldik fakat e, müze kartta hiçbir şey gezdirmiyorlar neredeyse. E, yirmi yirmi beş dakika durduktan sonra çıktık. Bence kötü olmuş yani, ne alaka, fazladan para istiyorlar.
Kardeşim şimdi sen benim yorumuma kapak attın ya. Ben şimdi senin yorumuna ne yazacağım biliyor musun?
Ee, bir kabuk olmaz, iki kabuk olur. Ne?
Bu bıyık, bu bıyık bir yerden tanıdık ama kapak ne?
Bıyık mıyık yazma kardeşim, ben sana bıyık bıyık. Bu arada bıyığım güzel oldu ya. Defkan'a benzedim.
Bıyığın güzel işte, ben Süleymancı yazayım mı?
Yazma.
Ha? Süleymancı bıyığı ama o.
Değil.
Ne demek değil?
Değil kanka.
Yorumlara yazın.
<laughs> Yorumlara yazın dostlar. Defkan Akadı Fizi. Evet şimdi e, şeye gidiyoruz değil mi, vapura? Şimdi vapura gidiyoruz dostlar. Vapur işi yattı. Park yeri bulamadık arabaya. Biz Üsküdar'a geldik. Burada bir yemek yiyip Sakarya'ya döneceğiz. Ee, küfür etti arkadaş. Burada vlogu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
İstersen gelme, gel al.
Arkadaşlar garip garip hareketler yapıyor. Onları da göstereyim.
Oğlum ben yandım ya. Yüze bak ya.
Ve şu manzaraya bakın. Güzel manzara da gözüküyor. Evet. Abone ol. Üf, yine bak benim hıçkırık tutmaya başladı yine benim.
Bir fırtına tuttu bizi deryaya
Beyler herkes güle güle yapsın. Son video. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Atacağım tabii. Eray da orada bir şeyle bir şey yapıyor ama anlamadım.
kardı. O bizi.
Ee, bizim video iptal işi iptal, iptal oldu. Şimdi ee, şöyle bir yere geldik.
Yani yakın yerde çıkabiliriz. Yiyek de nereye gidiyorsun?
Yürüyüş yapalım biraz bari. Eray'ın kızla buluşuyoruz.
Ya.
Bu çocuğu evlendireceğiz ya. Ee, şu an yürü, yürüyoruz, yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Yürüyoruz. Ee, bugünlük bu kadar. Biz de geri dönmeye başlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Oğlum ben fişi vermeyi unuttum. O kadınlar inşallah bir sıkıntı çıkmaz ya.
İyi, iyi günler. İyi.
O tost için fişleri